Ben bu adamı kestim de adamlar baron aldı bu arada ya. Kanka boşu boşuna tuşlara basıyorsun. Kesemeyeceksin beni. Dedi yani Kai'Sa bana. Adamın bana dediğini söyledim size.
Olur olur, yeriz yeriz. <laughs>
Gir gir.
Diyor.
Dur şuradan Hextech'te görünmeyeceğim.
Oldum. Bak bak yazıyor.
Gel bana gel, öldürelim gel.
Sende.
Ben de kanka.
Tamam tamam. Çok iyisin be.
Ah be oğlum, daha ne yapayım be ya.
İstersen lane'i pushla Arda'cığım. Stun at keselim kanka, çok basit oyun. W ile stun atıyorsun, kesiyoruz. Tamam gel, ben tanklayacağım şimdi. Gel gel, hiçbir şey yapamaz.
Kanka?
Kanka bir tane daha yerim dedim de E'ye. E'yi öyle atacaktım, bir tane daha vursun
Kanka yedik bir şeyler de şimdi neyse konuşmayalım bunu.
Anti anti.
Pabu might look to channel the ultimate though. Here we go. This could be massive. The Fiddlesticks now coming into the midst of everybody. That's the fall of the entire team. Going a hook from downtown to take out Ming. Wei trying to follow up, but the Rumble ult is not what they need. It is not soon. It is not enough. But Chaz is burning down. He just stands in the equalizer, and suddenly PGG, it looks so good. But RNG just slapping them with their wallet. They're just too strong.
Hadi bir siktir git. Jinx ultisi yemeyiz değil mi burada şimdi?
Q Q Q Q. Ananı satayım.
Devam ki.
EM gelse onu da öldürdüm mesela da olmadı.
Oo, Q... Oğlum ben Q tutturacağım mı hiç? <laughs> Hiç Q tutturmadım.
Ama dikkatli olsun da tek yemesin ya. Biz hala kovalıyoruz da göremiyoruz nerede bunlar.
Kanka o ne a**ım bak.
Ya Payka gitti.
Diyorsan savaş midde.
Buradayım.
Nice. Kanka. Kanka.
Of.
Nice. Bal mal değil arkadaşlar. Hesaplıyoruz bunu ya.
Ha. Hop.
Hayır. Hayır.
Oraya doğru. Ultim 30 saniye ama.
İyi, bana bayağı bir şey harcadılar. Ben pasifim vardı daha benim. İyi bence pasifim gitti sadece. Ben okeyim. Aa değilim kanka ya. Ah be. Aa of. Şey buradaymış.
Hayırdır kanka ya. Aa. Bugün tersimizden uyanmışız herhalde.
Ya ikimizsek %100 öldürürler. Oy!
Oy. Ne güzeli kanka, yandılar adamlar.
Allah çok kötü.
Kanka oraya bir teleport attım. Teleportladım.
Kombo
Belki teleport, teleport.
yavaş, Yavaş yavaş.
Kes kes Kayısı'ndan.
Malphite da geldi, Malphite da geldi. Dikkat.
Malphite'ın ultisi yok.
Ananı s**eyim, abi çok kötü oynadım.
Aa what?
Damage yetmez bu adama. Devam ki. Görünmez oldum Ezreal, görünmez geri zekalı. Devam ki. Korum Osman. <laughs> Füşka alma. Hop Osman tak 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 tak. <laughs> Osman babak. Osman öldüm oğlum. Abi ölüyorum ne yapayım ya.
Şey gözüküyor bu arada, tatlı gözüküyor ama. Yavaş oynuyorum ilk başta. Buradan Tristana ya. Tamam ilk Tristana aradan çık kanka, zorlama işte, öleceğim. Tamam. Sen de öldün kanka, kesemezsin ki beni. Biraz sen de öldün bu arada ama. Okey.
Cana buralarda ya. Lan! Bir dakika. O hasarın çarpması gerekmiyor muydu?
Bence Gordon'un kral.
Öyle mi? Niye? Daha agresif değil mi Type Reaper? Helal kanka.
Kanka bir şey diyeyim mi? İntihar ettim ya.
Aa.
Kanka kesmiştim adamı. Gittim E attım öldüm.
Oy ya.
Ah be kanka. Lan body block yedim. Çok iyi be.
Bunlar yeter bize. Bunlar kafi. Bu rakip ormancı çok kötü ya kanka. Mutları almamış. Tam ezik herif ya.
Şunu da kaçırırsam artık ebesin am derim ya. Ebesin.
Öl ya.
İçin yenildim. Ya. He. Bir de korona falan vardı dedik, yurt dışına gidip ne yapacağız?
Yumruğu bir koydum, boks torbası yerinden fırladı direkt. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane var bir de oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?